İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Karakoncolozundan Ayondon'una zemheri fırtınalarını atlattık. Cemrelere gün sayıyoruz derken tipilerle, ayazlarla başladık yeni haftaya. Gönlümüzde de başka başka ağırlıklar yok değil. Ne mutlu ki rengarenk kültür sanat atlası yüklerinizi biraz olsun hafifletecek, içinizi ısıtacak. Yedinci sanatla vira vira diyelim o zaman. Hollywood Oscar'lara adım adım yaklaşırken sektörün bilir kişileri kendi taltiflerini sunmaya başladı bile. İşte onlardan ikisi, Eleştirmenlerin Seçimi ve Yapımcılar Birliği ödülleri Batı yakasının sinema dünyasını hareketlendirdi.
Los Angeles'taki orman yangınları nedeniyle iki kez ertelenen iki bin yirmi beş Eleştirmenlerin Seçimi Ödülleri, Santa Monica'daki Barker Hangar'da düzenlenen törenle sahiplerini buldu.
Best Picture, Adrien Brody is not you, it's Anora!
yetmiş yedinci Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazanan Anora, eleştirmenler tarafından en iyi film seçildi.
I love my husband.
You do not know this guy.
The Brutalist filminden Adrien Brody en iyi erkek oyuncu ödülünü alırken, Demi Moore, The Substance filmindeki rolüyle en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Ödülünü Ewan McGregor'dan alan Moore, Altın Küre'deki ödül sürprizinden sonra ikinci ödülünü kazanmanın şaşkınlığını yaşadı. Oscar'lar için iyi bir gösterge olarak kabul edilen eleştirmenlerin seçimi ödüllerinde yabancı dilde en iyi film ödülü Emilia Perez'e verildi. Ailelerin isteği dışında evlenmeye karar veren bir çiftin hikayesini konu edinen Anora, Yapımcılar Birliği'nin de en iyisi seçildi. Drama dizilerinde ise zirve Shogun'un oldu.
Life and death are the same.
Casusluk dizilerinde hikaye ve karakterler kadar mekan da can alıcı bir rol oynar. Kimliği, atmosferi ve fotoğrafik arka planlarıyla şehirlerde gizli başrol işlevi görür. Elbette şehri İstanbul bunun için biçilmiş kaftandır. İki sezondur ilgiyle izlenen dijital platform dizisi The Night Agent da bunu fark etmiş olacak ki üçüncü sezonu için kameralar İstanbul'un kaldırımlarında yerini aldı.
I'm doing this myself.
Dünyada büyük ilgi gören casusluk dizisi The Night Agent, üçüncü sezonu için İstanbul'u seçti.
Just started shooting season three of The Night Agent in Istanbul.
Dizi yapımcısı Sean Ryan, yeni sezonla birlikte izleyicilerimize yeni heyecanlar, yeni dünyalar, yeni aksiyonlar ve yeni maceralar sunacağız.
The energy's good. Everybody's really excited, so it feels great.
İstanbul'dan New York'a, Washington D C'den Meksika'ya kadar dünyayı dolaşacağız dedi.
This isn't how night action works.
Dizinin başrol oyuncusu Gabriel Basso, üçüncü sezonda yer alacak en sevdiği aksiyon sahnesinin İstanbul'da çekildiğini söyledi.
We have an action sequence here tonight of a reverse one eighty.
Basso'nun tarihi Mısır Çarşısı'nda verdiği poz da sosyal medyada büyük ilgi gördü.
The energy's good. Everybody's really excited, so it feels great.
İstanbul çekimlerinin ardından ekip sezonun geri kalanını çekmek üzere New York'a geçecek. Çekimleri devam eden üçüncü sezonun izleyiciyle iki bin yirmi altının başlarında buluşması bekleniyor.
İşte böyle diziler ve filmler gibi albüm kayıtlarında da İstanbul'un havası müzikal üretimlere değer katıyor. Rus piyanist Evgeny Grinko da Türkiye'de gördüğü ilgiyi sevmiş olacak ki yeni albümünü İstanbul'daki evinde kaydetti. Bakalım Yeditepe'nin hangi binbir yüzünden hangileri albüme karakterini verdi?
Türkiye'de de çok seviliyor, her konseri dolup taşıyor. Rus piyanist Evgeny Grinko'nun bir süredir heyecanla beklenen yeni albümü Winter Moonlight yayınlandı. Sanatçının Winter Sunshine E P'sine bir yanıt olarak tasarladığı bu albüm, Grinko'nun İstanbul'daki evinde kaydedildi. Albümün açılış şarkısı Glare of Us, dinleyiciyi mevsimler ve günün farklı anları arasında huzurlu bir yolculuğa davet ediyor. Albümde bir ilk olarak Grinko'nun vokal kullanımı da dikkat çekiyor. mister Squirrel şarkısında sanatçının kaybettiği kedisinin sesi şarkıya hüzünlü bir hava katıyor. Grinko yeni albüm sonrası Şubat boyu Türkiye'de birçok konser verecek.
Sanatçı on üç Şubat'ta A K M'de Sevgililer Günü'ne özel bir konser verecek. Grinko on dört Şubat'ta Bursa'da, on altı Şubat'ta Sivas'ta, on sekiz Şubat'ta Ankara'da, yirmi Şubat'ta ise İstanbul'da Bostancı Gösteri Merkezi'nde olacak. Evgeny Grinko, geçtiğimiz yıl çok sevdiği Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü seslendirmiş, şarkıya Türkiye'de klip çekmişti.
Lady Gaga sinemada oynadığı son rolle alıştığı sihri yaratamamıştı. Bazı hayranları müzikte vitesi düşürmesine içten içe kızarak gizli bir biz dememiş miydik zevki yaşamıyor da değildi. Bakalım yeni şarkısında söylediği abrakadabra nakaratı özlediği sihri yaratacak mı ve onların gönüllerini alacak mı?
The category is
Lady Gaga'nın yeni şarkısı çok sevildi. Şarkıcının uzun zamandır üzerinde çalıştığı Mayhem isimli albümünün ikinci çıkış şarkısı Abracadabra, iki bin yirmi beşe hızlı bir giriş yaptı. Klipteki kostümler, danslar ve vokal tekniği eleştirmenler tarafından şarkıcı ilk günlerine döndü şeklinde yorumlandı. Besteci ve söz yazarı kimliğinin yanı sıra tiyatro eğitimi de alan Lady Gaga, elli dansçıyla birlikte performans sergilediği klipte üç farklı görünümle boy gösteriyor. Klipte müziğin kesildiği ve dansçıların şarkının sözleriyle Gaga'ya saldırdığı bölüm ilgi çekiyor. Şarkıda ritmi ayağının altında hisset, pist ateşler içinde. Bu akşam ya ölüm ya da aşk gibi dizeler geçiyor.
Lady Gaga şarkının hayatın ve gecenin zorluklarıyla yüzleşmek ve bunların içindeki sihri bulmakla ilgili olduğunu söylüyor. Mayhem albümü Mart ayında piyasaya çıkacak.
Tamino'dan Eda Baba'ya, caz dünyasında öne çıkan bir projeden klasik müziğin üç genç yıldızına sırada müzik dünyasından son haberler var.
Melankolik şarkılarıyla Türkiye'de de sevilen Tamino, Mart ayında yeni albümü Every Dawn'la müzikseverlerle buluşacak. Albümden Sanctuary şarkısını önden yayınlayan Tamino, Mart ayında üç konser için Türkiye'ye gelecek. Sanatçı, yirmi üç Mayıs'ta İstanbul'da, yirmi dört Mayıs'ta Ankara'da, yirmi beş Mayıs'ta ise İzmir'de konser verecek.
Maybe kingdom of less glory.
Eda Baba, üçüncü stüdyo albümü Koza'yı geçtiğimiz günlerde yayınladı.
Annemlere sen anlat neden böyle durgunum. Annenlere
Kendi yazdığı şarkıların ağırlıkta olduğu dokuz şarkıdan oluşan albümle sanatçı Spotify Equal Türkiye listesine kapak yıldızı olarak seçildi.
artık güneş daha güzel doğacak. Yüzündeki çizgileri dolduracak.
Besteci, söz yazarı ve caz vokali Asena Akan, sahne projesini Aşık albümüne taşıdı.
Güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmazsa.
Albümde Aşık Veysel, Yunus Emre gibi ozanların eserlerini söyleyen Akan, Sabahattin Ali şiirinden bestelenen Yetmez Mi şarkısında Uğur Erdoğan'la düet yaptı.
Yetmez mi gönül? Yetmez mi? Yetmez mi gönül?
Klasik müzik dünyası da üç genç müzisyeni konuşuyor. Alman basınının piyano gökyüzünde yükselen bir yıldız olarak nitelendirdiği piyanist Lal Karaalioğlu, Timeless albümüyle gündemde. Melodik serüvenlerin izini süren genç sanatçı Ece Yaşlı da Wanderlust albümüyle dikkatleri üzerine çekti.
Klasik müziği gençlerle buluşturmayı hedefleyen Irmak Akıncı da Curly Tunes albümüyle yolculuğunu sürdürüyor.
Sanat hayatımıza iz bırakan bir isim, İstanbul Modern'in isim babası. İstanbul Modern Sanat Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi Paul Macmillan hayatını kaybetti.
İstanbul Modern Sanat Vakfı Mütevelli Heyet Üyesi, fotoğraf sanatçısı, reklamcı ve eğitmen Paul Macmillan hayatını kaybetti. Sanatçının vefat haberini isim babası olduğu İstanbul Modern ilk anlarda paylaştı. Belfast doğumlu olan Macmillan, New York'taki Cooper Union Üniversitesi'nde güzel sanatlar eğitimi aldıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye'ye yerleşti. ODTÜ'deki öğretim üyeliğinin ardından profesyonel fotoğrafçılık, film yönetmenliği ve reklam ajanslarında kreatif direktörlük yaptı. Türkiye'de reklamcılık anlayışına yön veren isimlerden biri olarak kabul edildi. Türkiye'nin ilk fotoğraf galerisi olan Pamukbank Galerisi'ni kurdu ve altı yıl yönetti. Mütevelli heyet üyesi olduğu İstanbul Modern Sanat Vakfı'nın Bizden Görünenler ve Dünden Sonra sergilerinin sanatçıları arasında yer aldı. Çevresindekiler ve öğrencileri tarafından Bay Paul ismiyle anıldı.
Dünya ne kadar hızlı dönerse dönsün, şöyle durup Çehov sükunetiyle varlığımıza ayna tutmak her zaman iç rahatlatıcı. Anton Çehov'un bir öyküsünden Hakan Altıner'in uyarladığı Kuğuların Şarkısı oyunu sahnelenmeye başladı. Başrollerini Yüksel Yalova ve Elhan Tok'un paylaştığı oyundan izlenimlerimiz geliyor şimdi.
Hiç karşılıklı oynamadık seninle Romeo ve Juliet'i. Ama kim bilir, belki bir gün.
Bir tiyatro oyunu sonrası kuliste buluşan iki emektar oyuncu.
Katletti. O masum.
Ne demek istiyorsun?
Biri daha yorgun ve vazgeçmiş, diğeri hala heyecanlı ve geçmiş günlere özlemli.
Ayrıca öyle dalıp dalıp gitmeyi bırak. Cesur ol, kararlı ol.
Tiyatro edebiyatının en büyük yazarlarından Anton Çehov'un bir öyküsünden Hakan Altıner tarafından uyarlanan Kuğuların Şarkısı oyunu sahnede.
Komedinin tatlı dünyasını hatırla. Hırçın kızdaki halimizi, coşkumuzu, pırıltımızı.
Şimdi Çehov ve Shakespeare dünya tiyatrosunun iki dev yazarı. Çehov'un sahiciliği, sükuneti, insan sevgisiyle Shakespeare'in görkemini bir araya getirmeye çalıştım. İstedim ki anlasınlar ki oyuncu her şeyi oynar. Oyuncunun yelpazesi çok geniştir. Bütün bunları yapabilmek için de yeni bir uyarlama yaptım.
Süper kibar Kate'im benim.
Başrollerini Yüksel Yalova ile Elhan Tok'un paylaştığı oyunda iki usta oyuncu, ertesi gün yıkılacak olan kulisteki dekor parçaları, aksesuarlar ve kostümler arasında birlikte bir zaman yolculuğuna çıkarlar.
Eşek arısıysam sakının iğnemden.
Ben de o iğneyi koparır, kurtulurum şerrinden.
Benim ta elli yıllık bir hayalimdi. Bugüne kadar e, tiyatrolardaki bütün arkadaşlarıma ya şu Svetlovidov'u oynayın diye yalvardım. Baktım ki hiç kimse yok. Ben de Hakan Altıner e, Hoca da konservatuvardan birlikte e, kaç elli yıl falan olmuş dostluğumuz. O aldı ama olağanüstü bir şey yaptı. Shakespeare'in işte gördüğünüz Macbeth'tir, Kral Lear'dir, Hırçın Kız'dır, Romeo Juliet'tir gibi klasikleriyle bir çerçeve çizdi.
Şimdi anlıyorum ki bunları söyleyen bir yalancıymış.
Kuğu'nun şarkısı bir üstadın son eseri, bir yazarın, bir ressamın, bir şarkıcının, bir edebiyatçının son eseri ölmeden önceki. Tiyatro kapanmadan bir gece önce iki usta aktörün, hayatlarını buna vermiş aktörlerin, aktristin e, yüzleşmeleri, serzenişleri, birlikte maziye dalıp böyle oynadıkları Shakespeare oyunlarını bir bir içinden coşkuyla geçerek tekrar hayata geçirmeleri.
Oyun on beş Şubat'ta Ankara'da Kulis Sanat Tiyatrosu'nda tiyatro severlerle buluşacak.
Çehov sükunetinden Amerika'nın hareketli spor ve sanat yaşamına geçelim ve veda edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl düzenlenen Amerikan Futbolu Ligi ülkenin vatandaşları için tam bir tutku. Dünyayı ilgilendirense devre arasında hangi ünlü yıldızın nasıl bir şov yapacağı ve tribünde hangi ünlülerin olduğu. Buyurun, ayıp olmasın diye biraz spor ama esasen şölen gibi ünlüler boy gösterisine ve yeni günde görüşmek üzere efendim.
Beyoncé'den Rihanna'ya, Eminem'den Lady Gaga'ya. Amerika'da her yıl düzenlenen Amerikan Futbolu Ligi National Football League'in şampiyonluk maçının devre arasında müzik şöleni sunan isimler kervanına Kendrick Lamar da katıldı. yüz yirmi milyon kişinin izlediği Amerikan futbolu finali Super Bowl'un devre arasında sahneye Kendrick Lamar çıktı. Kansas City Chiefs ile Philadelphia Eagles'ın maç arasında dansçılarıyla birlikte sahne alan Lamar'a S Z A da eşlik etti. Maçın beklenen seyircisi Taylor Swift, Chiefs takımının en ünlü oyuncusu olan Travis Kelce için tribündeydi. Görevimiz Tehlike serisinin yıldızı Tom Cruise, iki takımın oyuncularını ve mücadeleci ruhlarını anlattığı bir videoyla seyircilere sürpriz yaptı.
Down to the shotgun. Here comes a big rush. Leaping forward. He's got it. I don't know how he did it. Eating this team alive. Show me something tonight, man. This place is.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.